Benim adım Ada. Ada Tözün. Ben bu işi bozarım.
Kiminle uğraştığının farkında mısın acaba?
Şimdi.
Ne oluyor burada? Ha?
Bu kadın bir ajan.
Olamaz Ada.
Yüzük. Ne yüzüğü? Rüzgarlı Ada diyor. Senin aklını alacağım Meltem.
Bu Meltem'in sana ne zararı var?
Meltem düşündüğünüz gibi biri değil. Ben size bunu kanıtlayacağım. Bu yüzük ne? Hı?
Bak sana açık ve net soruyorum. Seni bana yalan söylemeye iten zorunluluklar neler? Ada.
Bırakın beni.
Ada! Asla gizleyemiyorsun biliyor musun? Asla gizleyemiyorsun.
Anlamadım.
Meltem'i kıskandığını asla gizleyemiyorsun.
Baht Oyunu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.